Baş kaldırabilen insan, sınırlarını aşan bir insan, haddini aşan bir insan terbiye edilebilir.
Evet.
Şuşut Efendi isyan geldi mi yolun yarısı geçmiş demektir.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Yarısı geçmiştir.
Tabii çünkü terbiye edilebilir, o terbiye edilebilir. Sıradan insan, sınırları içinde hapsolmuş bir insan terbiye edilemez. Eğitilemez.
Çünkü isyan ediyorsa bir anda dolmuş ve artık orada kalamıyor demektir. O orada dolmuş artık yani.
Evet.
Orada ona yer yok.
Dolma, dolma, dolma dahi diyeme, diyemeyiz.
Oradan çıkması gerekiyor onun yani.
Yani orada dolma da yok. Acıkmış belki. Tam tersi. Acıkmış.
Bedel ödemeye hazır.
Öyle de yani. Evet.
Ödemeye hazır.
Acıkmış yani.
Evet, evet, bedel ödemeye hazır.
Ödemeye hazır.
Evet.
Ben artık buradan gitmeliyim ya.
Ne, ne olursa olsun. Ya.
Burası
Evet.
Ya. Ne olursa olsun.
bana ya fazla geliyor ya az geliyor.
Bravo. Şey, orada eğitebiliriz insanı.
Sonuçları ne olursa. Eyvallah.
Evet.
Ama olduğu yerden razı olan bir insan eğitilemez.
Ya.
İnsan eğitim varlığıdır.
Evet.
Dolayısıyla insanın eğitilebilmesi için kendi yeteneklerinin o kullanılması lazım. Başka bir şey dışarıdan bir şey vererek olmaz. Kendi yetenekleri.
Olanla.
Kendi yeteneklerinde de hemen e, saygıdeğer Platon'u anımsayalım. Ne, ne diyordu? İnsan psüke ve soma varlığıdır. Soma beden demek, psüke ruh demek. Ruh ve beden birliğidir insan. Ne ruhtur ne bedendir. Ruhsuz beden, bedensiz ruh değildir. Ruh bedendir. Ruh beden. E tamam abi ne oldu? Yani ne dedin? Şunu diyorum diyor. Bu ruh dediğim şey bedenden ayrı bir şey değil. Bedenin de onun bir yetisi, bir niteliği olduğunu söylüyorum. Yapma ya. Şunu bir açıkla bakalım bize diyorsun. Platon diyor ki psikenin üç niteliği vardır. Üç temel niteliği vardır. Buna başvurmadan ne e, felsefe, ne dinin irfanı e, anlaşılabilir değildir. Bu, bu referansa başvurmak. Üç şeyi bir araya getirip bir psike, bir insan oluşturulmuyor. Bir özün üç niteliğinin anlaşılması. Burada çok önemli bu Trinity, üçleme, üçlülük.
Anlaşılmak.
Bu daha sonra Hermes'te vardı zaten.
Trimegistes'e geldi.
Hı.
Trismegistos vardı. Pitagoras'ta üçgen olarak vardı.
İki mağara.
E, Hristiyanlığa geliyoruz. E, üçleme, teslis,
Teslis olarak vardı.
Hepsi olarak.
üçleme olarak var. Burada üç ayrı kişi, üç ayrı varlık demiyor. Bir özün üç açılımı, üç dışa çıkışı, dışa vurumu, tezahür diyoruz biz ona.
Görünümü.
Tezahür etmesi. Peki ne bunlar diyorsun? Platon diyor ki, onun kendi terimleriyle söyleyeyim daha iyi olur. Thumos diyor. Grekçe. Thumos. Epitumai, logos. Logismos olarak logos. Allah. Ne diyorum baba? Diyor ki psüke üç nitelik ile anlaşılabilir.
Nedir bunlar? Birisi tumos. Ne bu diyorsun? Öfke. Öfke gücü. Şimdi bu öfke deyince kötü gibi. Öfke kötü bir şey. Yani öfkelendi, kızdı, kızgınlık. Hayır, bu enerji ya. Yani yaşam enerjisi. Hmm. Freud da buna libido diyor. E, Antik Yunan'da buna eros diyor. E, şeyde İslam sufileri buna şehvet diyor. Şehvet yani iştah demek. Şehvet iştah demek. Yani e, şeyin arzunun çok kuvvetlisi.
Yönelim yani.
Evet, bir intention, arzu etmek, tutkuyla istemek.
Evet.
Şimdi bu tumos. Ama bu şiddet de içerir. Öfke gücü şiddet e, üretir. Çünkü savunma ile ilgilidir. Varlığını savunmak. Bu işte içgüdü. Bedene ait bir şey.
Nefse müdafaa.
Be, evet, var olmanın korunması. Şimdi varlığımız psüke için beden, yani soma, psükeye neyle katılıyor? İçgüdüyle. Psükede soma içgüdü olarak temsil ediliyor. Bir millet meclisi gibi düşün. Ona temsil ediliyor. Peki epitumai? Epitumai de Grekçe tumos'un çoğulu. Yani içgüdüler gibi şeydir, e, okunması lazım.
Genel.
Ama epitumai'de tumos'u, tumos tektir. Libido enerjisi, varoluş, yaşam enerjisi diyoruz. E, tektir. Ama bunun toplumsal ilişkilerde veya şeylerle ilişkide ortaya çıkan duygulanımlar çoktur. Ona epitumai diyor. İçgüdüler demek değil. Arzular demek.
Hmm.
Demek ki ruh, ruh dediğimiz, psüke dediği şey Platon'un bir içgüdüler olarak kendini temsil edilen güçleri var.
Tezahür.
Güç diyelim onlara. Bir de arzular, istekler değil. Arzu istek çok farklı bir şey. Arzular, arzu ele geçirmek, kavuşmak isteyen güdümüzdür. İstek ele geçirmek, yönetmek isteyen güdümüzdür. Bir araba arzulanmaz. Ama
Nerede ayrılırlar arzuyla istek?
biri kavuşmayı ister, biri ele geçirmeyi. İstek ele geçirmek.
Kavuşmanın içer kavuşan ele geçirmeyi istemiyor da olabilir mi yani o zaman?
Hiç ele geçirmesi yoktur. Kavuşan orada kaybolmayı ister.
Kayboldu.
Tamam.
Gitmeyi ya da onu tüketmeyi.
Okey. Tüketme.
Örneğin elmayı, eğer elmayı istiyorsam ben, diyorsam ki ben elma istiyorum.
Anlamı şu. O elmayı alacağım, satacağım, ticaret yapacağım. Mülk edineceğim onu, istiyorum. Yöneteceğim onu, ticaret yapacağım.
Hı.
Ben elmayı arzuluyorum.
Hı.
Yiyeceğim.
Yeter yiyeceğim.
Hı. Kendime karıştıracağım.
Hmm, hmm. Yani kalkacak, yok olacak o.
Ortadan kalkacak.
Arzuluyorum.
Sende yok olacak.
Arzu, arzulamada kavuşma.
Arzuluyorum da kendime katacağım var.
Evet. Ya da ben katılacağım
İstiyorum da
Ya da katacağım.
var.
ya da ben katılacağım ya da biri olacağız var.
Mesela bir bravo.
Yani ama arzuluyorum da
Hemdem olacak.
İstiyorum da yöneteceğim, alacağım, satacağım, mülk edineceğim.
Nesne olarak duruyor.
İstekte mülk edinme.
benim dışımda bir yerde kalarak devam edecek.
Ama benim iradem altında. İste, istemek demek iradem
Okey.
Tabii, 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 tabii.
altına alıyorum.
Okey.
Mülkiyetimde olacak demek istiyorum.
Hı hı.
Ama mesela şeyi, elmayı arzuladım, elmayı tükettim. Elmayla bir oldum ama elma bende yitti. Bana katıldı.
Hı hı.
Peki bir karşı, karşı cinsi arzuluyorum.
Hı hı.
Onu yemiyorum.
Hı hı.
Onunla e, hem duygusal hem içgüdüsel bir vuslat, bir kavuşma yaşıyorum.
Evet.
Değil mi? Orada birbirimizde yitiyoruz. Tüketiyoruz ama bedeni tüketmiyoruz.
Eyvallah. O var ya.
Birbirimizde kendimizi yitirerek onu arzularımda kendimi yitirerek onu var ediyorum. Onun arzularında da
Bu da aynısı.
o yitiyor, beni var ediyor. Birbirimizi var ediyoruz. Peki ben karşı cinsten bir insanı e, istiyorum dediğimde onu köleleştirmek istiyorum.
Her şey.
İşçi yapmak istiyorum.
Meta olarak kullanacağım onu.
Anlıyor musun? İstek arzu bu kadar önemli farklı.
Yani benim dışımda kalacak hep.
Sahiplik başlıyor.
Bana karışmayacak hiç.
Evet.
Ben de ona karışmayacağım.
Şimdi o zaman dış dünya için istek,
Evet.
isteklerin dengelemesi için adalet.
Tabii.
İç dünya için arzu, arzular için adalet değil, sevgi.
Evet.
Ölçü sevgi. O zaman iç dünyada, arzularda sevgi, ibtimai sevgi üzerinedir. Sevgi, sevgide adalet aranmaz.
Bak,
Evet.
tabii orada
İstekte ancak, yani mülkiyette, dış varlıklarda o zaman bir üçüncüsü nedir diyorsun Platon'a? Diyor ki o da logos. E bu ne logos dediğin? Logismos, yani düşünmek, düşünebilmek. Ha diyor ki ruhun üç niteliği var. İçgüdüler, arzular, düşünmeler. Ha, şimdi bu üçün birliği kişi. Geist ya da e, şey, e, psüke. Psüke deyince tek bir şey, yani bir ruh var, bir beden var demiş olamıyoruz. Bu anlamıyla psüke dediğimiz zaman, ruh var dediğimiz zaman bedenin içgüdüleri de temsil edilen bir mertebedir o.
orada tam bir karma, hepsi bir arada. Yani.
Evet. Bu, bu, bu şimdi bu, bu üçlemeyi işte Trismegistes dediğimiz sır budur. Bunu eğitimle ancak irfan sahipleri buna şey edebilir, ulaşabilir.
Evet.
Peki ama halk bundan yoksun kalıyor.
Yani eğitimsiz insan bunu nasıl şey edecek?
Nasıl indireceğiz onu?
Yani yazık değil mi? üç beş kişi kurtulacak diye geri kalanı heba mı etsin filan gibi hakikaten sorulur bu. Ama bu irfan mektebinde şunu görüyoruz. Halka efsanelerle, sembollerle, mitlerle, yani sinematografik bir anlatımla,
Hmm.
Tahayyül yarattıracak.
tahayyülle, masal
Masal,
Masal, mesel, misal.
mesel, bilmece, yani tahayyül, tahayyülle,
story.
Çünkü ona ait bir tahayyül, on iki ona öyle çıkacak.
tahayyülle bulabilirsiniz.
Konu
Yani halka tahayyülle ulaşır. Onun için edebiyat, şiir hep tahayyül üzerinedir. Arifler, onlar felsefe, logismos, düşünmenin kendi kavramlarla. Kavramlarla anlayanlar arif, tahayyülle yaşayanlar, bak yaşayanlar ve sezenler.
tahayyülle
Tahayyülde sezgi çıkar ortaya.
sezgi var.
Ve sezenler e, folk, halk
Sezgi biraz sonra arifan olabilir. Kapı açık olur.
olabilir ama arif, eğer arifin sezgisi yoksa kofti bir mantıksal, mantıksal bir bilgidir
Eyvah, eyvah, eyvah.
Hmm.
ve bu, bu bilgi yüre, yüreğine hitap etmez.
Eyvah, boş çuval. Boş çuval olur. Değil mi?
Hmm.
Dolayısıyla önce sezgi
Peki bunlar arif diye denilebilir mi?
denmez.
Çünkü dediniz ya hani başta hani arifin sezgisi yoksa.
Ha.
Yani arifin
O zaman arifliği iptal oldu.
Eyvah.
arifliği iptal olduysa o zaman ha yani o zaman arifin sezgisi olmayanına arif denmez mi diyelim?
Alim olabilir. Hmm. Denmez.
Ha, tamam, okey.
Arif'in varlığının sadece kavrama, logismosa bağlı olmadığını, yürek ve aklın birliği olarak ancak arif olabileceğini söylüyoruz.
Evet.
Arif olmadan alim olunabilir.
Eyvah.
Bilgiyle.
Bu, o ondan üstün, bu bundan üstün değil. Alanları farklı. Örnek, alim olup arif olmayan bir alanda haklılık arayalım. Arif değil ama alim. Yani yüreğinde karşılığı yok ama aklında kavramsal bir karşılığı var. E, Arif bundan üstündü. Hayır. Bunun işi farklı, Arif'in işi farklı. Bu dediğimiz alim. E, alimi Arif'ten tam ayırt edebilmek için bu noktada ekstremde, ekstremlerde zaten görülebilir bu takım şey. Yani uçlarda göstermemiz lazım örneğin.
Evet.
Bir e, hukuk tahsili yapmış bir kimse yargıç olacak. Yargıç. Ve bir e, şeyli zanlı, yani daha suçlu mu değil mi bilmiyoruz. Bir zanlı getirildi. Savcı onun suçlu olduğunu ileri sürecek.
Sa savlarını verdi.
İleri sürecek. Avukat da onun e, hayır değil, yanlış karar veriyorsunuz filan gibi savunmasını yapacak. Yargıç da bunlar arasında karar verecek. Peki bu insanın ekstrem, hırsızlık veya şu bu filan onlar da olabilir ama hani daha ekstrem, katil olma savıyla yargılanıyorsa, yargıç onun katil olduğuna Karar verdiğinde kendisi arif olarak, yani katillik yapmış olarak karar vermez.
Hmm. Tabii.
Alim olarak karar verir. Desen ki yargıca, sen bunun katilliğine, bu katildir, nasıl karar veriyorsun? Sen hiç kat, katillik yaptın mı?
Sezgin <laughs>
Nereden biliyorsun bunu?
Yani onun yaşadığını yaşadın mı? Onun çizmelerini giyip de o aynı çamurlarda yürüdün mü?
Yaşadın mı? Ee, evet. Bunu nasıl veriyorsun? O da der ki bu, bu mesele o, o, onunla ilgili değildir.
Açıyor.
Yani bir insanın katil olmasına yargı verebilmem için benim katil olmam gerekmez.
Gerek.
Dolayısıyla hukukta yargı e, noktasında katil, bu alimlik yeterli. Peki yargıçlara bir şey veriliyor. Vicdan hakkı derler.
Evet.
Bir takdir hakkı veriliyor ayrıca. Yani koşullar, belgeler, deliller olmasına karşın senin vicdanında, sezginde bir tolerans şeyi, olanağın var diyor.
Her şey şimdi buradan buraya inecek.
Bugün var yeryüzünde, yani hukukun erdemleri bu bahsidir bu. Orada vicdanı mabet olarak ileri sürer. Şimdi orada arif olması lazım işte.
Hmm.
Orada arifliği sezgisiyle alimlik yargısını birleştirmesi. Şimdi bunlar çoğaltılabilir. Yani ben sadece örnek olsun anlayalım diye bu kavramları birbirinden ayırt edelim. Ha demek ki düşünme yeteneğimizin eğitimi lazım. Ee, doğal olarak anadan babadan doğmuş olan bir insanın düşünme yeteneği doğal bir bilinçtir. Bunun eğitimle işlenip mesleki ya da disiplinler, fakülteler üzerinden bilim alanlarına eğitilmesi lazım.
İşlenmesi lazım.
Eğitilmeden bunu bilir, böyle bir şey olanaklı değil. O zaman insan eğitim varlığıdır dediğimiz işte bu aşamalar.
Eyvallah.
Peki bir e, akademik anlamda bugün bilimlere eğitilmeyi tamam anlıyoruz. Peki düşünmenin kendisinin daha kaliteli düşünme, daha kalitesiz düşünme, daha varsıl, zengin bir düşünme, daha çok ilişkilenme, bunun bilimi yok mu? Var, felsefe işte.
Eyvallah.
Düşünmenin bilimi de felsefe. E, tüm bunlarla düşünmenin bilimi, e, nesnelerin bilimi, ondan sonra bilginin bilimi, epistemoloji diyoruz.
Ya.
Bilginin bilimi, varoluşun bilimi, ontoloji diyoruz. Var olmayı anlamaya çalışıyoruz. Bunlar olmadan e, bir insanın dini, bir insanın sanatı, bir insanın ideolojisi ne olabilir?
Nasıl olacak?
Aynı dereceye herkese nasıl oturtabilirim bu durumda?
Dolayısıyla eğitim farklılaştırıyor ve giderek yükseltip ya da aşağıda kalmamızı şey. Peki o zaman işte inanç önderleri, kanaat önderleri başlıyor. Onları, onları anlamaya çalışmakla. Ama nasıl onları ben şey edebilirim? Yani ayıracağım.
Ayırt edeceğim.
Onun benim dünyamda imgesel bir sezgiye, bir mitsel anlatıma dönüştürülmesi gerekir. Şimdi burada çok hassas bir şey çıkıyor karşımıza. Felsefe tanımı, filozofların birçoğunda var bu. Ama Platon'la daha çok e, onun diyaloglarında ortaya çıktığı için e, kaynak olarak onu gösterebiliriz. Mitosu logosa çevirmek. Mitos neydi? Efsane, tahayyül, imgelem.
Hı hı.
Bunu logos, kavram, dile dökmek, bilince taşımak. E, tahayyül, hayal, bilinç dışı ile bilinç arasında bir yerdedir. Yani bilinçli hayale ne diyoruz? Tasarım diyoruz.
Tasarım diyoruz. Evet.
Tasarım yapıyoruz.
Evet.
Tasarım hem hayaldir, hem logos içerir, şey kavramsaldır.
Doğru.
E, mimarlık örneği çok çok önemli bu konuda.
Evet.
Mimarlık bir tasarımdır. İçinde hayal var, yaratıcı imgelem var ama kavramsal düzenleme de var.
Evet. Evet.
Akılla hayal buluştu bak mimarlıkta. Şimdi dolayısıyla bu hayalle e, yaratıcı düşünceyle düzenleyici akıl, düzenleyici düşüncenin bir arada olması nasıl mimarlıkta bir araya geliyor, tevhid diyoruz ona. Tevhid oluyorsa Platon'a göre de evrenin ruhu tahayyülle e, düzen, kosmos arasında düzenlenmiştir diyor. Yani ne diyor? E, yapan, eden demiurgos'tur. Demiurgos nedir diyorsun? Mimar diyor.
Hı.
Mimar. Mimar tanrı. Tanrı mimar tanrıdır diyor. Şimdi mimar deyince tahayyül ve düzenleyici aklın, yani kavramın, kavramsalın, logosun birliği demiş oluyor.
Muazzam tevhid yani.
Şimdi bakıyorsunuz irfaniyet nasıl bizi kendimizi keşfetmeye, kendimizi anlamaya, insan olarak
Ne kadar
Evet.
anlamaya götürüyor. Şimdi bu eğitimler için, eğitimler olmaksızın halk, e, e, bunun dışında olan halk tabii hepimiz öyleyiz. Dışı, o zaman sanılarımıza taparız, zanlarımıza taparız.
evet.
Zanlarımızın peşine takılırız. Ve zanlarımızın hakikat olup olmamasının ölçütü de yoktur elimizde.
Yok. Ne yazık ki evet.
E, ben zannediyorsam kıymetlidir yani. Senin zannın ne ki yani?
Evet.
Şimdi benim sez...
Şizofreni böyle bir şey yani zaten. Yani ilerisindeki şizofreni yani hani ilerisinde.
Yani o, o kadar... Ha, yani evet öyle o kadar <laughs> şey demiyorum ben.
Hayır yani hani
Yani onun halk nezdindeki, hepimizdeki karşılıkları sanrılar,
Ya
aynen öyle. Evet.
sanılar, sanrılar, doksa, yanılsamalar, Ama ortodoksa diye bir şey söylüyor Platon.
zanlar
Mesela ne demek istiyorsun abi diyorsun. Doksa yanılma ama ortodoksa orta yol, herkesin
Ortodoks.
Yanılması.
herkesin aynı şeyde <laughs> hemfikir olması.
Aynı fikir.
Topyekün yanılıyor, yanılıyor olabilirsiniz. Topyekün. Örneğin Kopernik'ten önce tüm bilim ve filo, felsefe çevreleri e, dünyanın merkezde olduğunu, güneşin onun etrafında döndüğünü düşünüyordu.
Ya.
Herkes aynı şekilde yanıldığı için ortodoksaydı bu. Ama ortodoksa bir epistem, bir bilgi, bilimsel bir bilgi olmadığı için ne yapıyordu? İnanıyorlardı. O zaman pistis.
Evet.
Doksa pistisle dengelenir. Yani ben böyle sanıyorum dediğim zaman itiraz ettiğinde e, Sinan da öyle sanıyor. E, Can da öyle sanıyor. Senin şahidin var, bak benim şahidim var.
Kimse de itiraz edemez.
E tamam.
Aslında ortodoksayla yani yanılsamanın herkes tarafından kabulünü ben sana delil olarak getiririm. Ama hepimiz aynı karardayız. Dünya merkezde güneş doğuyor ve batıyor.
Halay çekiyoruz.
<laughs> Kopernik diye bir adam bir geliyor.
Bir dakika.
Diyor ki yok yok diyor. Sizin dünyanız güneşin etrafında dönüyor. Hadi canım. O zaman bütün bilim ve felsefe şey çevreleri Kopernik'e düşman oluyorlar.
Nasıl aforoz eder?
Ya sen diyorlar bir kişi diyorsun ki böyledir. Biz bütün dünya diyoruz ki şöyledir. Sen nasıl haklı olabilirsin? Bak haklılık dijital değil.